Merhaba arkadaşlar, Bim Market yirmi beş Mart iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sek marka yarım yağlı toz peyniri bin beş yüz gram iki yüz doksan dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı taze beyaz peynir yüz kırk dokuz lira. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak klasik peynir yüz kırk lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış lira. İçim üç kilogram yağlı yoğurt yüz on dokuz lira. Ballı kaymak altmış üç lira. Dost bitkisel krema on beş lira. Eker süzme yoğurt altmış lira. Dost ayran iki litre elli lira. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre kırk lira. Sek bir litre süt yirmi beş lira. Pınar kefir bir litre kırk beş lira. Sek kuark çilekli yirmi sekiz lira. Sek naneli ayran on iki lira. Dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen dokuz lira. Hindi but kapama bir kilogram yüz doksan beş lira. Yörükoğlu tereyağı bir kilogram üç yüz yirmi dokuz lira. Polonez hindi jambon ikili paket otuz lira. Pişmiş dana döner iki yüz elli gram doksan dokuz lira. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram seksen lira. Dilim çilek elli sekiz lira. Böğürtlen seksen dokuz lira. Filiz siyah çay yüz gram on dört lira. Jacobs çözülebilir kahve yüz gram yüz on lira. Osmanlı dibek kahvesi kırk beş lira. Şalgam suyu acılı acısız elli lira. Dimes ekşi elma aromalı meyveli içecek bir litre otuz beş lira. İçecek çeşitleri Lipton, Pepsi, adet fiyatları otuz lira.
Limon ve nane aromalı içecek on dört lira. Siirt fıstığı üç yüz gram yüz doksan dokuz lira. Kavrulmuş fındık içi yüz doksan dokuz lira. Ballı fındık ezmesi yüz dokuz lira. Simbat kuru erik elli lira. Ceviz içi dört yüz gram yüz doksan lira. Kıyılmış fındık yüz gram otuz dokuz lira. Granola bar üçlü paket elli lira. Eti burçak çörek otlu tuzlu bisküvi üçlü paket otuz dokuz lira. Eti canga on dört lira. Dankek otuz üçlü çilekli mini tart kek doksan beş lira. Karışık kuru yemiş kırk üç lira. Kabak çekirdeği iki yüz gram elli sekiz lira. Cevizli pekmezli pestil yüz lira. Mısır çerezi on dokuz lira. Nohut cipsi otuz beş lira. Patates cipsi yirmi beş lira. Sıvı bulaşık deterjanı dört kilogram yüz on dokuz lira. Omo sıvı çamaşır deterjanı yüz yetmiş dokuz lira. Leke çıkarıcı temizleme spreyi elli beş lira. mister Oxy sıvı bulaşık deterjanı otuz lira. Mercan sünger üçlü paket otuz beş lira. Persil dokuz kilogram toz deterjan üç yüz yirmi dokuz lira. Sıvı sabun on dokuz lira. Vanish leke çıkarıcı sprey doksan dokuz lira. Clear şampuan yüz otuz dokuz lira. Diş macunu elli lira. Bato kadın yüz altmış dokuz lira üçlü paket. Elastan ip askılı ayarlı atlet kadın yüz otuz beş lira. Kiğılı erkek boxer yüz yirmi beş lira. Kiğılı erkek atlet yüz yirmi beş lira. Yüzey temizlik havlusu altmış beş lira.
Cepli sunum peçete kırk lira. U S B girişi ve buharlı masaj bakım saç tarağı altı yüz yetmiş dokuz lira. Mini figürlü masa lambası doksan dokuz lira. Kalem ve ince pil dörtlü paket kırk dokuz lira. Kadife mandal toka çeşitleri elli dokuz lira. Figürlü tırnak makası yirmi dokuz lira. Besleyici bakım kremi seksen dokuz lira. Kadın erkek parfüm doksan dokuz lira. Yüz serumu çeşitleri yetmiş lira. Diş fırçası kırk beş lira. Ruj doksan dokuz lira. Renkli lip balm seksen dokuz lira. Kapatıcı krem iki yüz doksan dokuz lira.